Her şey web sitemizin trafiğinin artması ve mevcut sunucuda artık altı yüz bin dosya limitine yaklaşmamız ile başladı. Öncelikle hali hazırda KnownHost kullandığımızı belirtmek istiyorum. Burada giriş seviyesindeki paketlerle başladığımız serüvende en üst pakete kadar çıktık. Yine de shared yani paylaşımlı bir hosting kullandığımızdan ötürü rahatsız oluyorduk açıkçası. Ayrıca birkaç DDoS saldırısı karşısında KnownHost'un hiçbir şey yapmaması da bizi rahatsız eden durumlardan bir tanesiydi. Bu sorunu Cloudflare'de kendi kurallarımızı yazarak çözdük ama dediğim gibi kabımıza sığmıyorduk. İşte tam da burada bilinçsiz bir tercih yapıp Contabo'dan V P S alma gafletinde bulunduk. Öncelikle şunu söyleyeyim, burada her türlü eleştiriye açığız ama fiyatın sadece aylık dört buçuk euro olmadığını belirtelim. Sunucuyu istediğimiz gibi kontrol etmek için bir de cPanel lisansı aldık ve yıllık toplam maliyet dört yüz elli dört dolar yirmi sent oldu. Bunun üstüne bir de yıllık yüz yedi dolar altmış sent LiteSpeed lisansını da ekleyin. Yani sanıldığı gibi ayda beş euro ödeyip her şeyi halledelim diye düşünmedik. KnownHost'ta limitimizin dolmasına artık sayılı günler kaldığı için bir an önce geçmek zorundaydık. Burada profesyonel bir hosting firmasına da destek alarak geçiş yaptık ama yapmaz olaydık. Öncelikle geçiş esnasında hız on megabayt saniyeydi. Bunun KnownHost kaynaklı olmadığına eminim, zira KnownHost bugüne kadar kullandığım belki de en hızlı hosting firmasıydı. Geçiş işlemleri tamamlandı, cPanel ayarlandı, LiteSpeed ayarlandı, P H P sekiz nokta üç devreye alındı ama site o kadar yavaştı ki inanın başından aşağıya kaynar sular döküldü arkadaşlar. Hemen ticket açtım ve destek talebinde shared hosting'den yükseltme yaptığımı, V P S'in nasıl paylaşımlı hosting'den daha yavaş olduğunu sordum. Gelen cevap, bize bir yükseltme talebiniz olmadı. Soruyu anlamadılar ya da anlamamazlıktan geldiler diye düşünüyorum bu aşamada. Yavaşlık konusunu şöyle anlatayım. Sitenin açılması on saniye sürüyor arkadaşlar. En basit işlemler bile işkenceye döndü. Sitede gezmek kabir azabı gibiydi. Öyle berbat bir durumdu ki bu bütün günümü mahvetti açıkçası. Sorunu çözmek için taşıma işlemini yapan yerli hosting firmasından fiyat alıp hemen sunucuyu onların kurduğu bir V D S'e aktardık. Şu anda da hızından çok memnun değilim ve Hotmail dahi bazı mail sunucularına mail gitmiyor ama en azından site açıldığı için şimdilik işimizi görüyor. Tabi Contabo fiyaskosu burada bitmiyor. Contabo'nun iki binli yıllardan kalma bir arayüzü var. Bunu yenilediler ama yeni arayüzdeki birçok işlev için sistem sizi eski arayüze yönlendiriyor. İkinci fiyasko cPanel lisansını kullanmak istediğinizde başlıyor. Contabo kullanmayacaksınız. Bu durumda cPanel lisansını başka I P'ye atamak istiyorsunuz. Contabo buna da izin vermiyor maalesef. Pekala, cPanel aboneliğimi iptal edeyim o zaman diyorsunuz. O da yok. İptal ederiz ama para iadesi yapmayız diyorlar. Bakın, hizmetin bitmesine on bir ay var ama ne para iadesi ne de I P değiştirme var. Bunlar tam bir dolandırıcı. Şimdi gelelim konunun son ayağına. Contabo V P S neden bu kadar yavaş? Reddit'te veya Google Maps'te yorumlarına biraz bakınca herkesin bu dertten muzdarip olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Contabo bir sunucuda çok fazla müşteri barındırdığı için inanılmaz düşük bir işlemci limiti kalıyor sizde. Bu yüzden de çoğunlukla işlemci kullanımınız yüzde yüze vuruyor ve sitenin açılması işkenceye dönüyor. Şimdi ne yapacağız peki? Öncelikle açıkçası yemin ettim bir daha hiçbir Alman firmasından sunucu hizmeti almayacağım.
A B D firmaları birinci tercihim olacak. İkincisi de V P S değil, alırsam V D S alırım ama uzun vadede colocation ya da dedicated server düşündüğümü belirteyim. Sitenin şu anda günlük üç bin üzerinde tekil ziyaretçisi mevcut. İleride bu rakam on bin ve belki de beş sene içerisinde yüz bin olacak. Buna göre adım adım tercihlerimizi yapacağız. Hosting konusunda benim devasa bir tecrübem yok. Olsa zaten daha en baştan Contabo V P S almazdım. Bu bağlamda tavsiyelerinizi video altına yaparsanız hem ben hem de bu konuda bilgi arayanlara yardımcı olmuş olursunuz. Bu arada sponsorlu hosting teklifleri de geldi ama prensip olarak sponsorlu hosting kabul etmediğimi belirtmek istiyorum. Bir yıllık Contabo üyeliğimi ne yapacağım peki şimdi? cPanel lisansımı alamazsam daha üst pakete geçip tekrar bir denemeyi düşünüyorum. Tecrübelerimi yine sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Özetle ben yandım, siz yanmayın. Yanlışlıkla Contabo alırsanız da on dört gün içerisinde iade edebileceğinizi unutmayın. Bunun da garantisi yok tabi. Hiç iade alamadığını belirtenler de mevcut. Evet arkadaşlar, benim Contabo deneyimim bu şekildeydi. Umarım sizin daha iyi tecrübeleriniz olmuştur ama gerek Reddit'te gerek Google'da baktığım zaman hiç iyi tecrübeleri olmadığını görüyorum insanların. Yani bir kurumun Google puanı nasıl ikinin altında olabiliyor? Gerçekten düşündürücü bir durum. Eğer V P S alma planınız varsa Contabok'tan uzak durun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.